Vallahi o gün inanılmaz bir durum oldu. Evde küçük bir tadilat işi vardı. Kendim halledemeyeceğim bir şey olunca apartmanın WhatsApp grubuna yazdım. Acaba anlayan var mı dedim biraz utanarak. Mesajı attıktan sonra bir yandan kalbim hızlı hızlı atmaya başladı. Bir yandan da utanıyordum. Çünkü herkesin gözü önünde yardım istemek tuhaf bir şeydi. Mesajı attıktan kısa süre sonra Hakan yazdı. Ben yapabilirim diye. İşte o an tuhaf bir şekilde kalbim hızlı atmaya başladı. Neden mi? Çünkü Hakan'ı uzun süredir görüyordum. Onun yanında olmayı seviyorum ama hiçbir zaman yalnız baş başa vakit geçirmemiştik. Bu nedenle onun evime geleceğini bilmek hem merakımı hem de çekingenliğimi aynı anda tetikledi. İçimden acaba nasıl olacak, ne konuşacağız, tuhaf bir şey yapar mıyım gibi düşünceler geçti ve yüzümün ısındığını fark ettim. Heyecanımın nedeni sadece yardım etmesi değil. Onunla yalnız kalacak olmamız, birlikte bir şey yaparken birbirimizi daha yakından görebilecek olmamız ve uzun süredir içimde biriken küçük hislerin bu somut durumla ortaya çıkmasıydı. Hakan kapımı çalacak ve ben onu karşılayacak. İşin tadilattan öte bir anlam kazanacağını bilmek içimde hem korku hem merak hem de garip bir mutluluk yaratıyordu. Neyse, bir süre sonra kapım çaldı ve kalbim aniden hızlandı. Hakan'ın sesiyle ben geldim demesini duyunca bir an dona kaldım. Kapıyı açtığımda onu kapının eşiğinde görünce yüzümün kızardığını fark ettim. Bir an ne söyleyeceğimi bilemedim. Sonra kendimi toparlayıp içeri davet ettim. Hakan içeri girdiğinde ilk fark ettiğim şey ellerinde getirdiği aletlerdi. Ne kadar rahat ve kendinden emin göründüğünü düşündüm. Ben ise hala biraz mahcup hissediyordum. Kendi kendime "Tamam Özge, sakin ol" dedim. Bir köşeye aletleri koyarken fark ettim ki onun yanında her hareketim normalden daha yavaş ve fark edilir hale gelmişti. Birlikte tadilata başladık. Ben işleri ona gösteriyor, o da nasıl yapabileceğini anlatıyordu. İş basit ama dikkat gerektiriyordu ve o sırada ikimiz de ciddi olmaya çalışıyorduk. İçimde tuhaf bir sıcaklık vardı ama bu sefer sadece onun varlığıyla değil, birlikte bir şeyler yapıyor olmamızla ilgiliydi.
Tadilatın ortasında kısa bir mola verdik. Hakan gülümseyerek, "Biraz nefes alalım mı?" dedi. Ben de kendi kendime, "Evet, biraz dinlenmek iyi olur" dedim ve oturduk. O an öyle bir yakınlık vardı ki kelimeler gereksizdi. Birbirimizi anlamak için konuşmamıza gerek yoktu. Gözlerimiz, duruşlarımız ve sessizlikteki paylaşılan anlar her şeyi anlatıyordu. İçimde hem merak hem mahcup bir heyecan vardı. Kalbim hızlı atıyor ama bunu belli etmemeye çalışıyordum. O an için tüm apartman, tüm dünyanın dışında sadece ikimiz vardık. Ben kendimi istemsizce ona yakın hissettim. Sanki bütün günün yorgunluğu ve mahcubiyeti tek bir noktada birikmişti. O sırada yanında durmanın verdiği sıcaklık, göz göze gelmelerimiz ve sessiz paylaşımlar öyle bir yoğunluk yarattı ki sanki kelimelere gerek kalmamıştı. Sonra bir anda zaman durdu gibi hissettim. Her şey basit bir tadilattan öte bir bağa dönüştü. Hakan'ın yanımda olması, sessizce birbirimizi hissetmek, bütün o günün birikmiş hislerini tek bir an içinde yoğunlaştırdı. O anı kelimeler yetersizdi ama hisler her şeyi anlatıyordu. Bir ara Hakan'ın yanımda olması öyle bir etki yaptı ki inanamazsın. Kalbim bir deli gibi atıyor. Göz bebeklerim sanki büyümüş gibi oldu. İçimde tuhaf bir sıcaklık, hem heyecan, hem mahcup bir his bir araya gelmişti. Kendimi bir an için tamamen onun varlığına bırakmış gibi hissettim. Dünya çevremde donmuş gibiydi ve sadece o an vardı. İnanılmaz bir yoğunluk hissettim. Sanki tüm gün birikmiş tuhaf ve güçlü duygular bir anda dışarı çıkıverdi. Kendimi öyle bir şekilde kaptırdım ki hayatımda daha önce hiç böyle bir his yaşamadığımı fark ettim. Kalbim deli gibi çarpıyor. Gözlerim bir an için büyümüş gibi hissettiriyordu. İçimde hem şaşkınlık hem de tuhaf bir mutluluk vardı. Bir müddet sonra Hakan saate baktı, bayağı ilerlemiş. "Gece oldu, tadilata devam etsek mi?" deyince ben de gülümseyerek içten bir şekilde "Ne diyorsun Hakan, ne tadilatı? Bana Mart karı yağmış" dedim, biraz da utanarak. Hakan hafifçe gülerek "Peki peki, ben hallederim" diyerek işe geri döndü. Ben de onun yanında olmanın verdiği tuhaf rahatlıkla işleri toparlamaya çalıştım.
O sırada fark ettim ki birlikte çalışmak sadece tadilatı bitirmekle ilgili değil. Aslında yan yana vakit geçirmek, birbirimizi daha iyi tanımakla ilgiliymiş. İçimde hem mahcup hem de keyifli bir his vardı. Hakan sonunda gittiğinde içimde tuhaf bir boşluk hissettim. Bir yandan tadilat iş tamamlanmış, bir yandan da yanında geçirdiğim zamanın etkisi hala üzerimdeydi. Kendime baktım, gün boyunca yaşadığım duygular karmaşık ama gerçekti. O an fark ettim ki bazen basit bir iş veya gündelik bir karşılaşma bile insanın hislerini bu kadar yoğunlaştırabilir. Hakan'ın yanımda olması, sessizliği ve yakınlığı bana hem tuhaf bir heyecan hem de sıcak bir güven vermişti. Günün sonunda yorgun ama huzur dolu bir şekilde koltuğa oturdum. Gözlerimi kapattım ve bütün bu yoğun ama gerçek hisleri içimde sindirmeye çalıştım. Artık biliyorum ki bazı anlar sadece yaşanmak için vardır. Kelimeler yetmese de duygular her şeyi anlatır. Hakan gitti, ev sessizleşti ama içimde bıraktığı iz uzun süre kaybolmayacak gibi hissettirdi. Evet arkadaşlar, bugün Özge'nin itirafını dinlediniz. Görüyorsunuz ki bazen hayatın içinde en basit şeyler bile insanın duygularını inanılmaz yoğunlaştırabiliyor. Küçük bir tadilat, bir kapı çalması veya yalnızca sessiz bir an beklenmedik bir yakınlık yaratabiliyor. Özge'nin yaşadıkları hepimizin hayatında benzer anların olabileceğini gösteriyor. Mahcubiyet, heyecan, utangaçlık. Hepsi çok doğal hisler. Önemli olan bu duyguları kabul etmek ve kendimizle barışık olmak. Bir sonraki hikayede yeni itiraflarla farklı karakterlerin hayatlarına konuk olacağız. Eğer siz de böyle gerçek ve samimi hikayeleri seviyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her hikaye sizlerle birlikte yaşanan bir yolculuk. Teşekkürler ve bir sonraki itirafta görüşmek üzere.